Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu benim babamla ilk videom. Uzun zamandır babam e, YouTuber olmak istiyordum. E, şimdi sizlerle, yani babamla beraber e, Kafa Topu iki oynayacağız. Kardeşim, ismim İsmail, soyadım Filiz. İyi seyirler baba.
Evet arkadaşlar, e, İsmail e, bu ilk video olduğu için hepimiz heyecanlıyız. Tabii İsmail de heyecanlı, ben de heyecanlıyım. Böyle ailecek heyecanlıyız. E, birkaç ay öncesinde bana YouTuber olmak istediğinden bahsetmişti. Bununla ilgili ön hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi ilk videomuzu çekiyoruz ama biz e, bu ilk video olduğu için sizden şimdiden özür diliyoruz. Yapacağımız hatalar için, eksikler için, kusurlar için. Bunları yorumlar e, kısmında bize e, iletmenizi rica ediyoruz. Bu arada Ayşe Melek İsmail'in küçük kız kardeşi.
Baba ismini tanıt.
Evet, benim ismim de bu arada e, Cüneyt. Ben de eğitim koordinatörü olarak çalışıyorum bir firmada. İsmail de dokuz yaşında üçüncü sınıfa gidiyor. Evet İsmail, ne yapıyoruz şimdi?
Evet arkadaşlar, şimdi ben bir maç yapacağım. Karakterler bunlar. Bir sürü karakterimiz var. Şimdi güçlerimize bakalım hemen. Tamam.
Kafa top oynuyoruz bu arada İsmail, onu söylemeyi de unutmayalım.
Evet. Ha, ben demiştim de.
Ha, söylemiş miydin? Süper, tamam.
Neyse.
Ben dinlememişim orayı o zaman.
Tekrar devam. Tamam.
<laughs> Kaçırmışım.
Arkadaşlar maça giriyorum. Bana şans dileyin. Hadi bakalım.
Hadi İsmail. Şans senden yana olsun. Bu arada karakterimiz Galaxar, kırk dokuz gücü.
İsmimiz, oyuncu ismimiz Kalisto.
Aa evet, Kalisto bu arada V karakterin e, o şeylerinden, güreşçilerinden bir tanesinin adı Kalisto.
Güreş. Üf.
Lucha'nın diğer adı.
Ya baba yalnız.
Evet, çok güçlü birisi çıktı şansımıza. Yani bu kadar şanssızlık olmaz İsmail ya. İlk maçımızda nasıl böyle bir adam çıktı?
Ah. Baba ne konuşuyorsunuz siz?
Evet, bu arada biz Ayşe Melek'le biraz dedikodu yapıyoruz arkadaşlar.
Ya ne oldu ya?
Siz kusura bakmayın. İsmail bu arada iki bir öndesin ama golü yedik. Süper.
Arkadaşlar <laughs> üç iki öndeyim.
Hadi İsmail.
İnşallah yenerim.
Hadi. Ah, olmadı be.
Adam zor arkadaşlar. Yenmek zor biraz.
Eyvah.
Aa, hepsi boşa gitti ya bunların.
Klon kaleci yaptı. Bütün güçlerimiz boşa gidiyor İsmail. Yani bu ilk maçın günahı olmaz İsmail. Boş ver. Çok kafana takma bu işi.
Arkadaşlar bu arada şunu yapayım da sonradan golümüzü yemeyelim.
Hı. Evet, klon kaleci burada en iyi süper güçlerden bir tanesi.
Oh.
Ama bu arada adam çok çok sert vuruyor İsmail. Nasıl oluyor ben anlamadım.
Ben niye o kadar sert vurmuyorum?
Hadi İsmail. Göster kendini oğlum.
Arkadaşlar bu arada süper güçlerimiz de var.
Evet, süper güçleri kullanarak kendimize avantaj sağlıyoruz ve dört üç öne geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada çok sinir bozucu bir oyun. Çok sinir oluyorum ben bu oyuna.
<laughs> <laughs> Evet, çünkü adam o kadar çok süper güç kullandı ki şaşırıyorsun bazen.
<laughs>
Bizim yedi tane süper gücümüz varken adam on tane süper güç kullandı.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Olacak gibi değil arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. Evet, ilk maçımız farklı mağlup olacağız gibi gözüküyor İsmail. Ne dersin? Ne diyorsun?
Ya arkadaş yenileceğiz de arkadaşlar ben aslında eskiden çok iyi oynuyordum da artık oynamaya oynamaya hal oldum ya.
Evet. Ya İsmail aslında bu oyunu bana öğreten e, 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 kişi arkadaşlar. Bu oyunu bana öğretti. Sonra kendisi oynamamaya başladı. Ben de bu oyuna böyle şey oldum. Ne derler ona? Bağımlısı oldum. Şimdi bırakamıyorum ama İsmail çok uzun zamandır oynamadığı için tabii şu anda bayağı bir noob oynuyor. Adam on iki tane golü attı.
Ya baba yeniyorum arada sırada yani.
Evet, evet.
Gene de evet ama güçlü adam. Çok güçlü. Ben de yenilirdim zaten. Muhtemelen bir on beş tane yerdim bu adamdan.
Ama ben en azından yedi gol attım adama.
Evet, bayağı gol attın İsmail. Evet, maç bitti arkadaşlar. Ne diyorsun İsmail?
Video da mı bitti? Ya adama bir bakalım güçlü mü diye.
Adamın durumuna bir izleyelim bakalım. Hayır de.
Hayır.
Of, adam bir de rövanş istiyor uyanık.
Arkadaşlar çok iyi. Yani kupası iki çok iyi değil. Gücü yüz on dokuz, seviyesi altı, yani bizden iyi gibi iyi.
Bayağı iyi.
Galibiyet oranı elli sekiz, bizim kırk sekiz kırk dokuz filan. Galibiyet serimiz bizim çok kötü. on sekiz, onunki yirmi dokuz yani.
on sekiz bizimki.
Adamı zaten yenilmemiz bayağı şeydi yani.
Normal diyorsun.
Yenilebilirdik normal.
Neyse arkadaşlar, e, bu ilk videomuzdu bizim.
Baba sen de maç yap.
Ya ben de mi yapacağım? Tamam, hadi bir maçta ben yapayım.
Sen de yap.
Bakalım ben ne yapacağım İsmail. Şu anda benim bu maçı kesin kazanmam lazım artık. Çünkü iki maç üst üste yenilsek arkadaşlara rezil olacağız.
<gasps> Baba ne olur yani.
Tamam İsmail'cim. Bu maçı yeneceğiz. Haydi bakalım.
Evet böyle.
Ayşe Melek, sen ne diyorsun? Yeneceğiz mi?
Evet.
Evet, kırk dokuzluk bir adam çıktı arkadaşlar.
Çok da güçlüye benzemiyor.
Çok güçlüye benzemiyor. Boyu biraz kısa e, ama seviyesi kırk dokuz.
Ama bir de sağda çıktık.
Yani böyle adamlar bazen çok güçlü çıkabiliyor.
Sağda ya.
Aynen.
Kötü oldu biraz.
Genelde öbür sol tarafta çıktığım zaman ben çok daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Şu anda süper güçlerimizden iki tanesini de harcamış olduk boş yere.
Arkadaşlar siz bu arada bizi iyi, net görebiliyor musunuz? Yani ekranı yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet, ekranla ilgili, görüntüyle ilgili, sesle ilgili sorunlarla karşılaşıyorsanız bunları bize iletirsiniz arkadaşlar.
Sorunlarınız varsa.
Bu arada dört iki öndeyim ama daha maçın bitmesine bayağı bir zaman var.
Baba ya.
Yani bu noob herif bakalım bize ne sürprizler yapacak. Şu anda dört üç oldu.
Baba boş boş goller yiyorsun.
Yok şimdi merak etme İsmail'ciğim. Şimdi bu adama bir iki tane gol atarak adamın keyfini bozmaya çalışacağım.
Arkadaşlar ya yenilmeyelim.
Eyvah eyvah eyvah. İsmail çok şanslı adam yalnız.
Baba boş boş goller yiyorsun da ondan.
Şimdi bak beş dört öne geçtim İsmail.
Arkadaşlara da rezil, arkadaşlara rezil olduk.
Evet ya, ikimiz de noob oynadık İsmail.
Ama.
Sen de yenilirsin. Adam son saniyede atar bir gol.
Evet.
Evet evet. Bu noob herif bizim şu anda belki YouTube yayını yaptığımızdan bile haberi yok tabii ki.
Ne diyorsun ya?
O yüzden tüm gücüyle savaşıyor ama şu anda evet.
Bir farklı öndeyiz baba.
Evet.
İki farklı.
Bu golü atarak bayağı rahatladım İsmail bence.
Adam yenilebilir.
Ne dersin?
Oh, adamın morali bozuldu. İyi ki yendik bu
Oh oh oh. Adam
Anne
adamı ya.
göçtü İsmail.
şöyle de. On, on yedi, on üç, on
İyi oldu ona. Çok da iyi oldu.
Evet, noob
beş.
Arkadaşlar ben bu arada size bir şey göstermeyi unuttum.
birazcık gülücük yapalım.
Bir resim çizmiştim ben. Deniz feneri.
İsmail sen bu arada resmini gösterirken ben on ikinci gole ulaştım İsmail. Haberin var mı?
Uf baba ne yaptın? Arkadaşlar şöyle. Güzel mi yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet, maç bitti İsmail. Sence ne oldu? Sonuç? Kont şey yapabildin mi? Takip edebildin mi?
Ee, on dört gol attın herhalde ya. Ben çok takip edemedim.
Evet bakalım, ben de onu tam takip edeyim.
on iki.
on üç olmuş.
Hayır.
Hayır diyelim. Ee, adam rövanş istedi. Uyanık. Evet.
Yani tekrar maç yapmamızı istedi.
Evet. Şu anda adamın e, durumuna bakıyorum.
Anne de anne, anne de anne, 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 anne.
Seviyesi kırk dokuz. E, gücü seksen yedi. Galibiyet oranı elli. Galibiyet serisi altmış üç. Yani galibiyet serisi bayağı iyi ama o öbür e, konularda pek başarılı birisi olduğu söylenemez. Evet. Benim e, maç bitti İsmail. Ne yapıyoruz şimdi?
Arkadaşlar e, şimdi videomuzun artık sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda, bir daha başka videolarımız da gelecek.
Hmm.
Hep kafa topu gelmeyecek ama başka oyunlar da gelebilir. Veya saklambaç gibi oyunlar da gelebilir. Bir tek böyle oyun değil. Baba sen de arkadaşlara bir şey söyle.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.
Yes,
İlk videomuz
Görüşürüz.
ama
burada sona eriyor. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Herkese iyi günler.
İyi akşamlar.
Evde kalın, güvenle kalın.
Evet.
Hmm.
Ama.